Audio Jungle. Audio Jungle.
Peki bunlar nasıl beslenirler, ne yerler bunlar?
Şimdi bunlarla alakalı kısaca şöyle bahsedeyim. Aslında hamam böceklerinin yiyemediği herhangi bir şey yok. Hemen hemen her şeyle besleniyorlar. Bu kitap ciltleri olabilir, evin içerisindeki herhangi bir kırıntı olabilir. Temizlik veya kirli bulaşıklar sırasında gözden kaçan artıklar olabilir. Temizlik esnasında bu lavabonun giderindeki her bulaşık öncesi yıkayıp içine attığımız şeyler bile bunların büyüyüp yetişmesi için yeterlidir. Diş macunu kırıntıları olabilir, sabun kırıntısı olabilir, kıyafet, kağıt, tahta ve benzeri aslında bulabildiği her şeyle beslenebilen canlılardır.